Andımız, Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir.
Andımız. Hanım. Ama
Ülküm, yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, hiç durmadan yürüyeceğime and içerim. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Çok güzel. İsimlerinizi söyleyin.
Benim
Ablam söylesin önce.
Benim adım Derin Mavruk.
adım Selin Mavruk.